Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok şık, çok kolay, tek sıralık, üç renkle çalıştığım güzel bir model oldu. Çok kolay arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlarım bu modeli rahatlıkla çalışabilir. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir sayımız dört ve katlar arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli. Sizler dört ve katlarını sayı olarak kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. En sonda iki tane zincir çektim. Hemen üçüncü zincirime yarım trabzan, diğer zincirime yarım trabzan. Ben bu şekilde arkadaşlar bir sıra alt taban oluşturmak istedim. Sizler zincir üzerine de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Yelek, hırka çalıştığınızda da lastik üzerine de bu modeli rahatlıkla kurulumunu yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde bir sıra yarım trabzan çalışalım. Bu arada üç renk olarak çalıştım. Artan ipleri de değerlendirmek istedim. Bu şekilde güzel bir model ortaya çıktı arkadaşlarım. Tek sıralık, çabuk ilerleyen, çok çabuk örülen bir model arkadaşlar. Arada yeni başlayan arkadaşlar için kolay modelleri de hazırlıyorum. Onlar da faydalansın istiyorum arkadaşlar. Evet. Bu en son zincirime de bir tane daha yapalım. Bir sıra alt tabanımızı bu şekilde oluşturmuş olalım. Şu ipimizi de çekelim, böyle keselim hemen. Evet. Şimdi hemen modelin kurulumuna başlayalım. Alt tabanımızı oluşturduk. Şimdi dört zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir, modelimi çevirdim. Tığımı sardım. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Hatta dört tane. bir, iki, üç tane atlayalım. Dördüncüye ikili trabzan. iki tane zincir. Tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bu şekilde tığımı sardım. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Arada zincir çekmedim arkadaşlar. Bir tane ikili trabzan, iki tane zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan. Tığımı sardım. bir, iki, üç tane trabzan, alt sıradan atladım. Dördüncüye ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan çalışıyoruz. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde. Tığımı sardım. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncüye, dördüncüye bir tane ikili trabzan, iki tane zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan çalışıyoruz. Tığımı sardım. Bu en sondaki trabzanımın üzerine de bir tane üçlü kenar trabzanı çalıştım ve bu şekilde modelin birinci sıra kurulumu tamamlandı. İkinci sırada hemen renk değiştiriyoruz arkadaşlar. İkinci sırada şu şekilde diğer rengime hemen geçmek istiyorum. Bir zincir çektim. İpimi toparlıyorum. Şu ipimi de zincir arasından yürüteceğim. Bu şekilde daha kolay oluyor arkadaşlar. İpi bittikten sonra gizleyebilirsiniz de alt kısımdan. Bu şekilde de kolay olduğu için ve temiz bir iş olduğu için bu şekilde de sizlere göstermek istiyorum. Şimdi burada dört tane zincirimi çekmiş oldum. Şimdi burada ne yapıyorum? Tığımı sardım arkadaşlarım. Bakın buradaki iki zincir boşluğuna ikili trabzan, iki tane zincir, tığımı sardım. Bakın bu sırada ne yapıyoruz? Trabzanı buraya değil de buradaki tekli trabzanın belinden doluyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Tekrar tığımı sardım. Arada zincir çekmiyorum. Buradaki iki zincir boşluğuma ikili trabzan, iki tane zincir, üç trabzanımı bu boşluğa değil de buradaki tekli trabzanımın belinden doluyorum. Buraya çalışıyoruz. Üçlü, üç tane trabzanı. Tığımı sardım. Buradaki iki zincir boşluğuma hemen geçiş yaptım. İkili trabzan, iki zincir, trabzanımı bu iki zincir boşluğuna yapmıyorum. Bu tekli trabzanımın belinden doluyorum. Yani bu trabzanı ortaya alıyoruz.
Etrafından dönerek bu üç tane trabzanı bu şekilde çalışıyoruz. Tığımı sardım. Tekrar iki zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir. Tekrar buradaki tekli trabzanımı ortaya alıyorum. Bu şekilde üçlü trabzan çalışıyorum. Tığımı sardım. Buradaki dört zincirin iki tanesi içeride kalacak. Hemen burada ikinci ya da üçüncü. Siz kenar kasmasın, o şekilde ayarlarsınız arkadaşlarım. İkili trabzan. Bakın modelin ikinci sıra kurulumu bu şekilde hazırlandı. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Hemen diğer rengime hemen ipimin içerisinden, pardon ilmeğin içerisinden geçirdim. Bir zincir çektim. Tekrar bu ipimizi de zincirin arasından döndürerek fazla ipimizi arada yürütüyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde çeviriyorum. Üzerine zincir yapıyorum. Bu şekilde ipi araya atıyorum. Zincir çekiyorum. Tekrar bu zinciri zincir pardon ipimi diğer ipin arasından geçiriyorum ve burada dört tane zincir çekiyorum. Aynı zamanda bu ipimizi de arada yürüttük. Kesinlikle sökme, sökülme herhangi bir işlem olmaz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bakın modelin üçüncü sırasındayım. Tığımı sardım. Buradaki iki zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane trabzan. Bakın yani şu kırmızıyla ilk yaptığım sıranın aynısını yapıyorum. Aslında iki sıralık, tek sıralık da denebilir. Tığımı sardım. Bakın iki zincir boşluğuma tekrar bir trabzan, iki zincir, aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. Yani bir sıra bu şekilde yapıyoruz. Diğer bir sırada trabzanı bu zincir boşluğuna değil de bu tekli trabzana yapıyoruz arkadaşlar. Tığımı sardım. İki zincir boşluğuma trabzan, iki zincir, aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. Bu şekilde hiç ip kesmeden arkadaşlar hangi sıraya geçersek oradaki bekleyen ipimiz onunla örüyoruz. Tığımı sardım. Üç renk olduğunda bu şekilde devam ediliyor arkadaşlar. İki zincir, aynı boşluğa üç tane ikili trabzan.
Şimdi buradaki dört tane zincirim var. Hemen burada ikinci ya da üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan çalıştım. Bakın bu tarafta kırmızı ipim beni bekliyor. Zaten birinci sıra kırmızı, pembe, beyaz. üç sıra oldu. üç renkli çalıştım. Şimdi tekrar ediyorum. Kırmızı ipimi hemen şu şekilde beyaz ipimin arasından geçirdim. İlmeğin arasına. Bakın şu şekilde yandan yürüteceğiz. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Şimdi iki zincir boşluğuma geçtim. Bir tane ikili trabzan, iki tane zincir. Bakın bu kez bu iki zincir boşluğuna değil, buradaki tekli trabzanın belinden doluyorum. Yani trabzanı ortaya alıyoruz. Bu şekilde üç tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde güzel bir görüntü oluyor şu şekilde. Tekrar iki zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir. Trabzanı bu zincir boşluğuna değil de bu kez bu trabzanımı, tekli trabzanımı ortaya alıyorum ve bu şekilde üç tane trabzan yapıyorum. Tığımı sardım. iki zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir. Tekrar bu tekli trabzanımın belinden doluyorum. üç tane ikili trabzan. Çok kolay, çabuk ilerleyen bir model. Tekrar iki zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir. Buradaki tekli trabzanımın belinden doluyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın buradaki kenar zincirime de ikinci ya da üçüncü zincirime bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bakın pembe ipim burada beni bekliyor arkadaşlar. Birinci sıra kırmızıydı. Kırmızıyı yaptık. Şimdi ikinci sırayı pembeyi yapacağız. Pembe ipimiz bu tarafta bizi bekliyor. Şu şekilde içerisinden geçiriyorum. İlmeği içerisinden kaydırmayla geçirdim. İpimi bu şekilde toparlıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şimdi burada iki zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir, bu kez aynı boşluğa. Yani aslında aynı işlemi yapıyoruz. Bir sıra iki zincir boşluğuna yapıyoruz. üç trabzanı, diğer sırada da üç trabzanı bu tekli trabzanın belinden dolayıp yapıyoruz. üç tane trabzan, Tığımı sardım. İki zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. Sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, çok zarif, çabuk ilerleyen bir model. Dilediğiniz her alanda bu modeli kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi, bebek örgülerinde, kazak, yelek, hırka, dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Tek renkte yapabilirsiniz. Bakın şimdi burada ikili trabzanımı yaptım. Bakın üçüncü sıra beyazdı. Şimdi beyaz ipimi de bu pembe ipin arasından geçiriyorum. Kaydırma işlemiyle ilmeğimin arasından geçirdim ve bu şekilde modelimi çevirdim. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay. Ön yüzü bu şekilde, arka yüzü bu şekilde. Dilediğiniz hangi tarafı isterseniz o tarafı kullanabilirsiniz. Tek renkle de bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali bu şekilde, kabartıları olan çok güzel, zarif, güzel bir model oldu. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.